Heh, kızlarım taranmış. Giyinmiş güzel güzel. Alın şu beslenmelerinizi de.
Babacığım bana da bana da.
Sen sus bakayım, kıskanç.
Sana yok, kıskanma.
Banu tut ablanın elinden anneciğim, tamam? Kenardan kenardan yürüyün.
Aptal işim aptal Banu.
Sensin aptal.
Sensin aptal. Okuyup doktor olacak benim kızlarım.
Hadi kızım dikkatlice. Hadi iyi dersler.
Güle güle. Al bunları Gül. Ne pişireceksin akşama?
Aman yaparım şeyler canım. Aa, rakı da mı aldın? İçmeseniz olmaz sanki Cafer.
Her bir şey aldım Gül. Pastırma, sucuk, kaşar. Helal olsun kayınbabama. Yarısı ondan zaten. Avanta. <laughs>
Bir de söylüyor utanmadan.
İyi günler.
Geldin mi evlat?
Geldim teyze. Buyur, gofret ye çıtır çıtır.
Ömrüne bereket. Eve adam almış bu kız.
Hangi kız teyze?
Bizim kız evladım, Ayla Ayla. Birini almış eve. Yatıyorlar sarmaş dolaş.
Anam, bunlar sizin teyze.
Sağ ol çocuğum.
Ne diyor bu Gül?
Tövbe yarabbi.
Ah, anneciğim kapıcı mı geldi? Korktum sizi göremeyince. Aa!
Konuşma terbiyesiz. Kıracağım kemiklerini. İçeride mi o herif hala?
Sabri Bey mi anneciğim?
Her neyse işte. Söyle defolsun gitsin. Burası randevu evi değil. Sen hala ne dolanıyorsun buralarda?
Uyuyup kalmışım efendim. İnsanlık hali ne var bunda?
Dolaba mı sakladın sen bunu dün gece?
Oh.
<laughs> Ne saklaması anneciğim, neler söylüyorsunuz?
Kafası yine yerinde değil anlaşılan bu sabah. Eyvah eyvah.
Gördün mü Rüknettin? Kızım bu zamparayı dolaba saklamış.
Allah Allah! Ne zamparası ne dolabı efendim, burası benim evim.
O benim kocam anneciğim, kocam. Nikahlı kocam. Tanımadınız mı?
İsterseniz nikah cüzdanımızı gösterelim.
Ya?